Lan. Evet arkadaşlar. Bugün Baby in Yellow oynuyoruz. Yanlış söylemediysem. Kaydın başladığını bilmiyordum.
Aç.
Açıyorum ada. Çünkü bunu buraya koydum yani. Kaydın başladığını bilmiyordum. Tövbe tövbe ada. Sus bak, kapatırım. Tamam mı? Sus bak ama sus.
Aç.
Sus sus.
Sus.
Dur şunu kapatalım. Heh, tamam. Şimdi daha iyi oynayabiliriz. Birinci perde başlamak için bas. Bastım. Bak güncellenmiş oyun he.
This is Crown Childcare, the gold standard in babysitting.
Buralar da yeni.
You have one.
Dur bir dakika. Kaçıncı bölümdeyiz? Bölümlere nereden bakılıyordu? Birinci gece evet.
Şiş.
Tamam. Ben. Hadi yüklen. Birinci perdeye başlamak için bastım. Gel şöyle oturalım hadi.
This is Crown Childcare, the gold standard in babysitting. You have one new client message.
Evet.
Oh, hello.
İnşallah.
I'd like to book a sitter for my little prince.
İnşallah asansörde kalmayız.
It's for 3 nights. You just need to feed him and put him to bed.
Oldu.
Easy peasy. His bottle's in the fridge. The address is apartment 10, Euclidean Towers, and the key's under the plant pot.
Aç lan.
Take care. Thanks.
Aç kapıyı gardiyan. Sorusu. Giriş daire onu bul. Daire. Daire. Onu bul. Daire onu bulalım hemen. Daire o. Buldum. Saksı. Altınız. Tuvalet mi? Oyun değişmiş lan. Hani uzun süredir oynamıyordum oyunu. Kapıyı aç. Selamünaleyküm. Ananı. Oha lan, nasıl bir ses o? İnşallah yanlış söylemiyorumdur. Dur, dur lan, yapma.
Doya.
Şuraya koyalım mobilemi.
Arkadaşlar topluluk kısmında bir seçim yapacağım. En çok olan Mobizen fotoğrafını yaptıracağım. Evet. En çok hangi Mobizen fotoğrafını daha çok kişi yazarsa oradaki yorumlara onu yapacağım. İki tane yer olacak. Ama ikisinde de seçilmezse o oylama yapana kadar biraz bekleyeceğiz. 20 yorum olduğunda bakacağız. Ve hangisi daha çok olduysa onu yapacağız. Allah belanı verme ya. Geç lan şuraya. Bebek misin nesin? Bu arada gizem var biliyorum. Bebeği orada oturttuğunda buraya ışınlanıyor. Ya da oraya oturttuğunda oraya ışınlanıyor. Oğlum oyun değişmiş lan. Buzdolabı bile şaka yapıyorum. O kadar da değil. Aa bakın. Hala açılıyor diyecektim, yere gitti. Düşmüş. Gel lan. Sıçtım. Gel lan. Oğlum buraya bir şey gelmiş he. Yoktu ekseden oynadığımda bu. Ama da bayağıdır oynamıyoruz. Ay anasınız. Ah lan dur. Ruh yokmuş. Al. Dur bir saniye. Şöyle bir ruhlarımızı toplayalım. Değil mi Ada? Burada ruh yok. Burada da ruh yok. Aa bu ne lan? Aa yeni gelmiş. Biliyorsunuz yani. Uzun zamandır çok video atamıyorum. Shorts atıyorum arada bir. Ana buradaki kaldırılmış lan nerede? Shorts atıyorum arada bir ama şu an çok uzun video atamıyorum. Oğlum bu evde bir cam olsaydı. Bebeği yatağa götür. Gel eşek sıpası. Al yat. Şimdi sana kitabı okuyacağız. Prens ve Kedi. Aha. Ruh gel buraya. Evet, Prens ve Kedi.
Bir ışığı kapat. Işığı kapatalım. Işık kapanıyor mu? Yok. Dur, hala var mı? Yok galiba. Eskiden burada çığlık çıkıyordu. Hala var mı bakalım. Neyse siz yazarsınız bey. Pro Baby İn Yellow oynayan arkadaşlarımız varsa bilirler bunları. Onlar yazarlar değil mi Ada? Dur, üst katta bir tane daha ruh vardı diye hatırlıyorum. Aa bak var şurada. Neredeydi? Burada. Dur bebeği buzdolabına ay bebeği şeye koyalım mı buna? Tamam, yarın koyacağız o zaman. Birinci gece bit. Dur ya. Birinci gece bitmedi henüz diye biliyorum. Tost makinesi var. Hemen sipariş edelim. 4000 TL. Oha. Ben tövbe tövbe. Televizyon açık duruyor mu? Kanalı değiştir. Televizyon da bozuk, yeni televizyon alacağız. Hayırdır lan? Selamünaleyküm. Anana. Gel lan, gel lan buraya. Gel lan. Lan sen öyle gelme. Çamaşır makinesinde uyuyor. Gel buraya. Geç şuraya. Korkma korkma, yok bir şey yok. Heh. Heh. Şimdi. Dur. <laughs> Kal lan. Şaka yapıyorum. Yoksa oyunu oynayamayız. Geç şuraya. Al şu peluşu. Allah aşkına. Ben şey yapayım. Allah aşkına. Allah Allah. Al şunu.
Al. Bay bay. Uyu lan tek başına artık. Bak yine açtı kapıyı. Tövbe estağfurullah ya. Tost makinemiz devam ediyor. 4000 TL'ymiş. Reklam çok aldılar herhalde. 4000 paraya bir tost makinesi ne alakam? Yükleniyor. Kanka. Ses çıkaralım. Açma. Bu gece çok olay. Bugün sonra üçüncü gece çok fena olaylar olacak. Ama belki değişmiş de olabilir, bilmiyorum. Aha. Evet, Rus anne. Bilmiyorum. Selamun aleyküm. Tipe bak tipe. Lan sen ne izliyorsun lan? Lan bu ne? Kardeşim gülüyor. Ya kapat lan şunu. Lan kapatmıyor, tipe bak tipe. Kapat lan bunu. Hangi bok varsa artık. Tipe bak.
Bitti bak.
Tövbe tövbe. Ya yine lan. Televizyon yok bir daha buna. Şimdi yine sıçacak. Ne ne? Ne beni kilitlemiş ya. Çakala bak çakala. Burada değil mi? Aa, ruh buldum. Burada. Bu biberon sevdasına bak, tipe bak. Sıçtım la. Kimmiş? Hı. Bu alan tahmin edildi.
Lan! Ananı ya. Tövbe estağfurullah. Kim? İkinci kata çıkıyor. Ha. Öyle bak. Aa, üst kata niye çıkıyorsun gerizekalı? Şöyle gizli gizli. Gizli gizli. Hop. Hayır. Hayır, hayır. Senin ananı ya. Acil durum var. Ne alaka? Nasıl bir acil durum yok? Tipe bak. İyi misin? Tamam. Bu arada hastayım. Zar zor video çekiyorum. Tövbe estağfurullah. Bebeğin gözlerini gördün mü Ada? Korkunç mu? Çok mu? Evet. Masal kitabını okuyacağım. Prens ve Tavşan. Bu sefer gerçekten okuyacağım. Açıl kitap. Tavşan ziyarında ya. Kitap okumak çok sıkıcı. Hangi şey yok. Neydi? Kendi çizgi romanımı okurum sonra. Anca onu okurum okuyacaksın. Al şunu. Al şunu. Tekte de. Ya yapamadım tekte. Şunu al. Annenin. O zaman bunu al. Annene kaç. Dur. Şunu al. Otur. Bak bakacağız şimdi ona. Böyle bilmem ne bilmem ne o ne bu ne bu ne o ne bu ne gene bene zene bene. Bu arada BS videosu gelsin diyorsanız like atın. 20 like gelirse bu videoya Nulls Brawl videosu çekeceğiz değil mi Ada? Eğer 30'da olursa şey yapacağız. Allah. 30'da olursa normal BS çekeceğiz. Bunu şimdi koyalım şuraya. Yarın kıyamet başlayacağı için getirmişler bize. Yani. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah lan bu ne?
Terledik lan. Daha 3. gece oldu, terledik biz. Hadi korkunç olaylar başlıyor. Değil mi? Korkunç olaylar başlasın mı? Tamam. O zaman başlıyor. Ve başlasın. Kanepede TV izle. Ne alakam? Gerçekten o ablanın yaptığı gibi oluyormuş. Değil mi? Bebek gibi. Ama şöyle korkunç şeyler yapmasaydınız be. Tövbe. Ben içeri girdim ama. Ben gidemiyorum. Bu arada kardeşimi güldürmek için yapıyorum. Çünkü birazdan altına işeyebilir. Değil mi adı? Birazdan altına işeyebilirsin. Değil mi? Şöyle bir tane sosis olsun. Ama ben domates koydum ama. Sosis, sosis. Evet, sosis. Lan sosis ne alaka? Salam. Bir de turşu olsun. Evet, şimdi da altına yapabilirsin abi. Altına yapabilirsin. Evet. Güncelleme geldiği için aynen. Şuradan gidelim. Nereye geldim? Hayatımda bu kadar çok zorlanmadım böyle. Tek tek bitti. Değil mi abi? Bu oyun. Ama bu sefer güncellemeden farklı. Nereden nereye gidiyorum? Şuradan gidelim. Ama çok zor olmak için. Şimdi gidiyorum. Annemin annesi. Ben kardan adam kaldı. Kardan adam var.
Ya oğlum. Labirentlerden nefret ediyorum ya. Ha, sonunda. Bak şimdi altına yapabilirsin. Altına yapacak mısın? Bak, altına yapacaksın. Bilmiyorum. Her şeyden evet, sakin ol. Anlaşabiliriz. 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 Sakin ol. Sakin ol. Anlaşabiliriz bak. Kardeşim sakin ol. Anlaşabiliriz. Tabak ya. Masanın altına mı girdin lan? Sen bebekleri yapacaksın. Ha burada. Allah'ım yarabbim sen bana yardım et. Bak bu kendisi kral koltuğuna oturacak. Bize böyle bakacağız. Yukarı bakacağız sonra bay bay. Hangi kitabı okuyayım? Bir Prens ve koyun, oyuncaklar. Tipe bak, tipe, tipe bak ya. Diyemezsin. Bir defa. Yap.
Allah'ım inşallah bir şey yapmaz ya. Yapacak biliyorum ama inşallah bir şey yapmaz. Bay bay olduk şimdi. Anlıyorum. Anlıyorum bebekçi. Sakin ol. Sakin ol. Evladım. Al. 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 İyi geceler. İyi geceler kardeşim. Evet arkadaşlar, bu videomuz da bu kadar olsun. Gerçekten çok terledim. Sizleri çok ama çok seviyorum. Topluluğa acil girmeniz lazım. O zaman bay bay.